Herkese merhaba. Project Zomboid'in Kış Kapıda senaryosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün artık savaş çanları çalıyor. Helikopter baskını başladı. Oyunu bilerek durdurduk burada en son. Bir üzerimize bakalım yemek var mı? Var. Bunlar bizi idare eder. Beta blocker'ımız da var. Savaş için malzemelerimiz de var. Hemen buradan gitmemiz lazım. Burayı zombilere bırakamayız. Üzerime de bir tane silah alacağım. Bir tane maçete aldım. İki elle kullanılan. Bu şimdi bizi peşimizi bir süre bırakmayacak. Buraya zombi gelsin istemiyorum. Hemen doyurabiliyorken karnımı doyurayım. Hatta şunları açayım. Tamam. Bunun hepsini yiyeceğim. Bunu atalım buraya. Bunu da yiyelim. Çekiciyi çantama atıyorum. Gazeteyi çantama atıyorum. Tornavidayı çantama atıyorum. Üzerimde hiç gereksiz bir şey bulundurmak istemiyorum. Bunu da attık. Evet, başladılar. Yorgunluk olmasaydı çok daha güzel olurdu. İlaç bulabilirsek eğer bir zombinin üstünden, ki çok zor. Güzel. Silah çok iyiymiş. Buradan çıkacağım abi. Buraya zombi gelmesin. Burada biri mi var? Sen orada takıl. Sen takıl orada, ben gidiyorum. Sonra görüşürüz. İleride evler var. Orada karşılamaya çalışacağım zombileri. Ben şöyle dümdüz çıkacağız. Karşıda evler var. Tam buranın ilerisinde bayağı bir sürecek büyük ihtimalle. Ha, yorgunluk olmasaydı daha iyi. Bak böyle geliyorlar işte. Direkt üzerimize saldıracaklar. Şu an açık hedefiz. Evet, başlıyoruz. Şimdi savaş ya da kaç. Kaç ya da savaş. Allah'ım. En büyük çantayı buldum. Vallahi en büyük çantayı buldum. Nasıl alırız onu ya? Bu kadar zombinin içinden. Hadi öldür şunları. Bir dakika, beta blocker lazım. Şu çanta 300 kilo arkadaşlar. Isırılmayacağız. Isırmak yok. O gitti, tamam. Aşağı yukarı yerini biliyorum. Allah. Ulan helikopter gitti. Bu kadar mıydı helikopter? Hah, yine geliyor. Gelir mi? O kadar da bırakır mı? O kadar da bırakması mucize olur zaten.
Çantayı almak istiyorum bir an önce. 300 kilo abi. Hem de sırtta gözüküyor. Dünya kadar loot yapabilme fırsatı olacak. Mükemmel bir şey. Hızlıca şunlardan kurtulursak. Hemen şu kılıcı alalım. Serice. Kılıcımızı aldık. Bakalım başka bir şey var mı? Burada yok. Hemen çantayı almak istiyorum. Abi çok heyecanlandım. Of, bu çanta efsane oldu ya. Bir dakika, bu 27 kilo olan mı? Hadi be. Neyse. Sırtımızı alalım. En büyük çanta değil. Oyundaki en büyük çanta. Moddaki değil. Şimdi sırtımızdaki çanta yerde. O zaman yok. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Bunu sırtımıza alalım. Olmadı. Sevindirmedi. Üzdü bu sefer. 300 kiloluk çanta değil bu. Şimdi şuradan şu yiyecekleri alalım. Çok heyecanlandım bir an odur diye ama. O da buna benziyor. Askeri desenli bir çanta. Keşke olsaydı ya. Bayağı umutlandım ama. Biraz ıssız bölgede olduğumuz için fazla zombi gelmeyecek. Ama yine de bayağı bekliyorum ben yani. 150 tane gelir herhalde. Evet, hepsi geliyor. Ve kulaklığın güzelmiş. Burada bir giriş var. Evet, posta kutusu var. Tamam, buradan bir eve girebiliriz. Karnımızı doyuralım biraz daha. Yiyecek de bulmuştuk. Yürürken de konserve açmaması biraz can sıkıyor açıkçası. Tamam. Bunu da ye. Tamam. Güç ve iyileşme arttı şu anda. Yorgunluk çok felaket. Helikopter sanki gidiyor. Beklediğimden daha kısa sürdü. Bir daha gelebilir. Geliyor gibi de gelmiyor gibi de tam anlamadım. Galiba kurtulduk. Galiba kurtulduk. Umarım kurtulmuş. Aha. Vurma lan cama. Vallahi kurtulduk. Bu kadar kısa olacağını beklemiyordum açıkçası ya.
Çok kolay atlattık helikopter baskınını. Çok güzel. Çok güzel. Uyku çekmemiz lazım güzel bir. Karakter aşırı yorgun. Bakalım burada bir şeyler bulabileceğiz mi? Of, çok iyi oldu ya. Vallahi rahatladım ha. Ben daha kötü bekliyordum. Şimdi hedefimiz marangozluk kitabı bulacağız. Sağa sola gideceğiz. Veyahut da bir şehre gireceğiz. Marangozluk kitabı bulduktan sonra marangozluğumuzu geliştireceğiz. Eve bir barikat kuracağız. Barikat kurduktan sonra güneş paneli bakacağız. Güneş panelleri bulacağız. Ondan sonra bize yakın benzinliğe yerleşmeye çalışacağız. Benzinliği ele geçirmeye çalışacağız. Böyle böyle bir sürü iş yapacağız. Ne kadar başarılı oluruz olmayız bilmiyorum ama deneyeceğiz zamanla yavaş yavaş. Perdeleri ben bir kapatayım. Uyumam lazım abi. Uyumam lazım. Çok güzel kurtardık ya. Ben çok daha fazla zombi bekliyordum. Hemen de gitti helikopter. Şanslıyız. Çok ucuz atlattık ya. Tabi bu şehirde bu başımıza gelseydi şu an biz yoktuk. Kesinlikle yoktuk. Hemen burada güzel bir uyku çekelim. Bir dakika, şimdi biz niye ağırız? Çarşaf. At bunu çantaya. At çantaya. Su şişesi 2 tane. Birini at çantaya. Yok, az alın üstümüze kalsın. Şunu at. Tamam, ağırlığımıza gittik. Şu konserve açacağını da atalım buraya. Tamam, çok iyiyiz. Uyuyorum abi. <clears throat> Güzel. Çok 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 ucuz atlattık. Ben hiç böyle beklemiyordum. İnşallah da saat maat yoktur yakınımıza, uyanmayız. Lan şey söyleme de gelmiyor. Karanlık, ne yapacağım şimdi ben? Burada bir ev gibi bir yer var. Loot yaparız bari. Allah'tan yerde kar var da biraz bir şeyler görebiliyoruz. Yaramız beremiz de yok. Elimizden bir oyunun başında kaptırmıştık. Zombi sesi var. Burada zombi var. Nasıl gireceğiz buraya ya? Hiçbir şey görmüyorum ki. Allah'ım titredim var ya. Titredim. Titrettin beni zombi. Yok abi, ben gece çıkmıyorum artık. Geceye tövbe ettik. Arabayla gelseydim farı duvara verdiğiniz zaman içeriği görebiliyoruz. Ama helikopter baskın olduğu için öyle bir şey göze alamadım. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Böyle lay yazan sekmeyi seçelim. Uyuyamıyoruz. Şöyle biraz zaman geçirelim. 5.30'a kadar yolumuz var. 5.40 tamamdır.
Harekete geçelim artık. Şimdi marangozluk kitabı arayacağız. Etrafta iyice bir loot yapmamız lazım. Şu eve bakacağız. Aslında yavaştan ekim işlemine başlamam lazım. Bir eve uğrayıp ekim yapalım. Zaten henüz güvenli değil. İngiliz anahtarı alırım. Çantada bir şeylik var. Bu çanta zaten sırtta da gözükmüyor. Alice Pack'in öyle bir saçmalığı var. Bu ilk 40'ta gözüküyordu. Tamam, burası bu kadar. Güzel, burayı da lootlamış olduk. Herhangi bir sıkıntımız yok. Açlığımız yok. Ben gideyim yavaştan tarlaya ekeyim. Yavaş yavaş böyle bir tarla yapayım kuyunun yanına. Yağmur yağdıkça da tek tek hafta hafta ekeceğim. Bir hafta arayla büyük ihtimalle ekeceğim. Böylece buzdolabı ihtiyacımız olmadan yemeğimizi sürekli yiyebileceğiz. Tabii güneş paneli toplarsak buzdolabı da yaparız. Çok güzel. Bu modda böyle hayatta kalabilmeyi hiç beklemiyordum açıkçası. Daha doğrusu bu senaryoda. Hemen geri gidelim. Ben bir haritaya bakayım ondan sonra gittikten sonra. Tarlaya ektikten sonra. Ona göre bir kontrol edeceğim. Nereye gidebiliriz diye. Şehir de var aslında. Şehre de girebiliriz. Güzel silahlar alırsam yanıma. Riske girip şehre girip güneş paneli bilmem neydi toplarız. Şimdi mod haritaları da var. Tam olarak şehir göründüğü gibi değil. Bazı yerler daha farklı. Yani yine oyunun kendi haritası ama ekstradan boş yerlerde başka haritalar da var. O yüzden çok kalabalık olma riski var oyunun. Bilemiyoruz yani gitmediğimiz için. Gidip görmemiz lazım. Aslında marangozluğu geliştirmek için öncelikle burada bir şeyler yapabiliriz. Ki 1.5 seviye marangozluğumuz var. Testeremiz de var. Bir sürü de ağacımız var etrafta. Etraftaki ağaçları temizlemiş oluruz. Böyle güzel bir temizlik sonrasında kendimize güvenceye almış oluruz. Çünkü bu agalar gelecekler. Kesinlikle gelecekler. Hemen bir harita kontrol yapalım. Neredeyiz? Evet, biraz şöyle ileri doğru gideceğiz. İnanılmaz ya. Gerçekten çok güzel atlattık ya. Şehirdeki gibi olmuyor arkadaşlar. Şehirde bildiğiniz ne kadar zombi varsa hepsi üzerinize çullanmaya geliyor. Burada fazla zombi olmadı. Belki aşağıdakileri yukarı çekmiş olabilir. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Gelmişlerse bizim zamanla kokumuzu alacaklar. Yanımıza doğru göç edecekler zombiler. Tahminen. Şimdi şuraları temizleyeceğiz. Ağaç ekeceğiz. Bir tane tarla yapalım yavaştan. Üzerimizde şey var mı? Bahçeyle ilgili bir şey. Yok. Şurada bir zombi vardı. Gideyim onu bulayım. Onu bir halledelim. Burada 3 tane yer var. Birisi müştemilat gibi şurası. Bir tane depo var. Bir de bir tane ev var. Heh, bu çıkmış buradan. Gel. Çıkartalım bunların. Terzilik de yapacağız zamanı gelince. Terzilik konusunda burada sıkıntı yok. <clears throat> Bu ne yapıyor ya? Terzilik konusunda dediğim gibi sıkıntı yok. Çünkü çok fazla ağaç diyorum. Çok fazla zombi olduğu için onların eşyalarını sökeceğiz. Yırtacağız daha doğrusu. Bir de makas bulabilirsek daha güzel olacak. Daha sonra terziliğimizi zamanla geliştiririz. Ha, burada bir tane daha var. Evin etrafını güzelce kontrol altına almamız lazım. Bir anlık gafletimiz ölümümüz olabilir.
Tamam, burayı da hallettik. Şöyle bir girelim bakalım. Pencereyi açalım. Açılmıyor. Kırmak da istemiyorum aslında. Tuvaletten giriş vardır. Belki oradan girebiliriz. Açmıyor musun burayı? Ey Allah'ım yarabbim. Pencere. Evet burada. Aç pencereyi. Süper. Cımbız varmış bak. Cımbız işimize yarayabilir. Tamam. Su şişemiz var. Alalım. Güzel. Yiyecek bir şeyler buldum yine. En azından şu anda tarlamızdan bir şey çıkana kadar yiyecek bir şeylerimiz olması lazım. En çok istediğim şey güneş paneli. Benzin derdiyle uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ve televizyonumuza da VHS kasetler buluruz. Onları da izleyip seviye atlarız. Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz. Ve burada hayatta kalacağız. Şimdi yavaş yavaş evin etrafındaki ağaçları kesip üzerinde biriktireceğim. Tabii üzerime önce boşaltacağım şuraya bir yere. Komple. Şuraya bir koridor yapabiliriz şöyle uzuncana tarlaya giden ya da tarlayı buraya mı yapsam acaba? Ama taşıması da çok zor olur ya. Bir ev daha mı var mı? Yok, orası garaj. Doğru. Doğru doğru. Tamam. Hatırladım. Şimdi. Öncelikle bir tane ağaç diyorum. Ben iyice kafayı kırdım ya. Öncelikle bir tane bahçe yapalım. Bahçemize hemen bir patates tohumu ekelim. Patates çünkü uzun süre gidiyor. Şu anda en güzel işimizi görecek şey patates tohumu. Şöyle havuç, lahana, patates. Bir lahana, bir de lahana ekeceğim her ihtimale karşı ama birer tane tohumum var. Nasıl yapsak? Düşünüyorum. Lahana mı, patates mi? Hadi patates olsun. Bir tane tırmık aldık. Tırmıkla da kazabiliyoruz diye hatırlıyorum. Tamam. İki tane de yemeğimiz var. Bir tane kamp ateşi kuracağız buraya. Akşamları ocağımız olmadığı için kamp ateşiyle idare edeceğiz. Evin etrafını çevireceğiz önce. Şimdi biraz çalışalım bakalım. Gübre de vardı bu arada ya. Neyse. Onlar sonraki. Şu an çünkü bir şey yapamayacağız gübreyle ilgili. Sandığını yapmamız gerekiyor. Bir de kova almam lazım. Kova almam lazım. Çünkü su taşıyacağız. Tarlayı sulamamız gerekecek. Bakalım kovamız var mı? Var. Hem de bir sürü var. Bunları da üzerime alayım. Şöyle 5'ini birden atalım. Orada kalsın kova. Almadım mı? Biraz yavaş alıyormuş. Tamam. Kovaları da aldık. Aslında şu bahçe malzemesini komple alayım ya. Üzerimde durmasın. Yani arabada durmasın boşuna. Bakalım ne var başka? Şöyle gözden geçirelim. Bahçe küreğini at. Havuç tohumunu at. Lahana at. Çilek at. Domates at. Bakıyorum başka bir şey var mı? Yok. Peki. Varsa da sonradan yine ekleriz.
Burada bir sürü ağaç var. Bu ağaçların hepsini değerlendireceğiz. Arka bahçemizi veya bahçenin önüne bir kamp ateşi yaparız. Kamp ateşinin içinde öncelikle pilavlarımız falan var. Onları pişiririz. Zaten yavaş yavaş bizi idare edecek. Bir de tarlamızı oturtursak zaten kendimizi idare edecek pozisyona geliriz. Birazcık uzak. Şuralara bir yerlere de yerleşebiliriz ya. Bu kadar koşmaktansa sürekli. Önce buraları bir temizleyelim. Güzel olsun. Temiz gözüksün. Bayağı da güzel büyük alanımız var. Çalıyı budamamız gerekecek. Baltamı onun için pek harcamak istemiyorum şu anda. Tamam, bu da sanırım araştırma yok, vermiyor bir şey. Taş falan verir diye düşündüm. Araştırma biliyorsunuz yenilendi. O yüzden böyle ende basıyoruz ya da şuradaki büyütece basıyoruz. Böyle etrafı geziyoruz. Bir göz çıkıyor. Göz ondan sonra bize eşyanın yerini söylüyor. Onu da rehberini çekecektim ama yenisi çıktığı için çekmekten vazgeçtim. Şimdi başlayalım yavaştan. Kaz diyeceğiz. Böyle şurayı dolduralım. Zaten bir tane bize bayağı bir yetecek. En az 15-20 tane verir bize bir tanesi. Kazalım, yağmur falan yağarsa en azından toprağın içine. Buraya da şuraya kazalım. Böyle altışarlı altışarlı kazacağım. Bir boşluk bıraktık. Burayı da kazalım. Bir tane de şuraya yapalım. Şöyle boşluk bırakıp.
Biraz geri çekelim. Evet. Tamamdır. Şimdi tohumun paketini açacağız. Eşyaları bir yere yerleştirmem lazım aslında ama şuraya yerlere koysak da olur. Yerlere bir yerlere koy. Kuyunun etrafına koyabiliriz. Şimdi ekeceğimiz tohum lahana tohumu dedik. Bunun paketini açıyoruz. Açtık abi. Tohum ekliyoruz. Lahana diyoruz. 2, 3 tane ekeceğim. Normalde ekmeyecektim bu kadar ama hadi ekeyim ya. Bulunsun. Tohuma falan bırakırız. Tamam, şimdi şuraları da bir temizlemek istiyorum. Hafiften şöyle bir açılsın etrafı. Buraya zombi girmemesi lazım aslında. Zombi kanı dökülmemesi lazım. Çünkü mikrop kapar yiyeceklerimiz. İstemiyoruz bunu hiçbir şekilde. Tohumları da hepsini yerleştir diyelim. Şuralara bırakalım şöyle. Tohumları güzelce yere bırakalım. Böyle. Böyle bir sandık yaparız sonra. Şu anda sandık yapabilecek şeye sahip değiliz. Bilgiye. Biraz marangozluk kasmamız lazım onun için. Tırmığı da bırakalım. Başka bir şey var mı üzerimizde? Tamam. Şu kovaları da atacağız şimdi buraya. Ama önce üstümüze alacağız mecburen. Çünkü su doldurmamız lazım bunları. Su doldurup tarlayı sulayacağız. Tamam, şimdi doldur kova diyorum. Şimdi sulayacağız. Her şeyimizi döktük. Böyle doldur deyip hepsini doldur diyelim. Tamam, yeter. Kendimizi öldürmeyelim. Zaten yeterince sulanmış yazdığı zaman bizim için sıkıntı yok. Bir daha. Tamam, çok güzel oldu şimdi. Kovaları buraya bırakacağız. Nerede bizim kovalarımız? Böyle şuraya bıraktık. Bunları da bıraktık. Tamam, kovalarımız da burada. Sonra şunu da düzgünce yerleştirelim.
Arada bir gelip kontrol edeceğiz bunları. Solucan çıktı. Solucanları yemek istemiyorum. Onları gübrenin içine koyduğum zaman solucanlar bu arada çoğalıyor diye hatırlıyorum. Bunu paketleyebiliyor muyuz? Paketleyemiyoruz. Şunu patates ekecektik bak bir tane de ya. Neyse. Neyse, sorun değil. Birkaç gün sonra da patates ekeriz. Arkasından patates yetişir. Tohumlarımızı şuraya bıraksak bulabilir miyiz? Bakalım. Evet, buluruz. Gayet de gözüküyor. Dolu kovayı da bırakalım buraya. Güzel. Yerleşik düzene ufaktan geçmeye başladık. Şimdi önce evimizi güvene alacağız. Bizim için en önemli şey evimizin güvenli olması. Şu Taktik Alex bizi kurtaracak. Onun gibi aslında birkaç tane daha balta bulmamız lazım. Çünkü belli bir yerden sonra kırılacak baltamız. Tamir edecek çok malzeme de bulamadım. Ama bulacağız. Buraya kadar geldiysek güzel yaşarız diye düşünüyorum. Evimizin ulaşılmaz olması gerekiyor. Savunmasız yakalanmamamız gerekiyor. Ağaç kesmek de bu arada çok tehlikeli aslında. Çünkü ağaç kestikçe yorgunluk geliyor. Yorgunluk anında zombi gelirse bizim için çok tehlikeli olur. Çünkü yürüyecek halimiz kalmıyor. Böyle ziyaretçiler gelecek daha buraya. Şimdi de çıkartalım üstünü başını. Tamam. Yani dikkatli olmamız lazım. Şurayı hallettikten sonra bir de loot'a falan çıkarız. Bayağı da ağaç varmış burada ya, bizim işimizi görür. Önce evin içindekileri temizleriz. Sonra devam ederiz. Evet, bugün helikopter baskını çok ucuz atlattık. Oyunda durdurayım. Helikopter baskını çok ucuz atlattık. Başımıza hiçbir şey gelmedi açıkçası. Hiç beklediğim gibi geçmedi. Ben daha böyle zor bekliyordum helikopter baskınını. Helikopter baskından kurtulduk. Evimize artık yerleşmeye başladık. İlk tohumlarımızı ektik. Bundan sonrası eve yerleşme. Etrafa yavaş yavaş açılıp loot bulma olacak. Ve yukarıda bir yerde, haritanın yukarısında bir yerde benzinlik var. Belki oraya gideriz, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Çok videoları uzun tutmamaya çalışıyorum. 25 dakika civarında bitirmeye çalışıyorum. Çok sıkıcı olmasın diye. Çünkü belli bir zamandan sonra olmuyor. Kısa kısa olması daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.